Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilmem ne Stickman oyunu oynuyoruz. Ve yanımda yine kuzenim var.
Merhaba herkese.
Şimdi arkadaşlar bir oha! Biz arkadaşlar <laughs> bayağı bir ilerledik. Çok zordu çünkü.
Uh,
Arkadaşlar böyle siyah adamlar geldi. Ama neden çocuk adam geldi? <laughs> En normal çocuk adam.
bilmiyorum.
Allah!
Yan takla. Oh, parçaladım.
Uy!
<laughs>
Oh yeah!
Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. Aa, orada canım.
Nerede?
Ha, burada.
He, o böceği mi?
<laughs> Evet.
Ya bir git ya. Ben de Joe'yu buldum zannettim.
Joe Uğur Böceği demek değil mi?
Hayır. Ben onun Joe ismini taktım.
Joe'yu buldum.
Ya.
Sen...
Ben canlı Joe'yu diyorum. Oyuncu halini değil.
Canlı Joe yok ki.
Var, bizim evde canlı Joe vardı.
Gerçek.
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, bizim evde her şey var.
<laughs> Bana o zaman bir süpürge getir.
Hadi oradan.
Hem de yuvarlak başlı.
Evet, arkanda.
Ama yuvarlak başlı.
He, o mu?
Yuvarlak. Evet.
Otomatik diyorsun. Hadi lan oradan. üç bin lira, üç bin sekiz yüz lira ver alayım.
Veririm tamam. Annemin doğum günü ne zamandı?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Aha, ben şimdiden annemin telefon ay telefon doğum gününde ne ya?
Ben yerde.
Doğum gününde ne alacağımı şimdiden buldum.
Ne?
Söylemeyeceğim.
Söyleme.
Anne.
Biz anneme otuz lira falan biriktireceğiz. Pasta falan alacağız çünkü.
Oo.
<laughs> Kafam çarptı.
Yeah.
Yeah. Evet, bununla geçtik arkadaşlar.
Sıradaki level. Hayda, iki çocuk adam versus e, bir tane çocuk adam ve iki tane de kızgın adam.
Ben şunu açıyorum direkt. Ha, al sana.
Bunların adı bundan sonra kızgın adam. Şu siyah olanlar.
Tamam.
Aslında kötü Spider-Man'e de benziyor bir yandan.
Arkadaşlar bu arada ben hiçbir şey yapamıyorum.
Çünkü Elif'in kendisi öldü.
Hayır, ölmedim.
<laughs>
Aa evet, ben o muymuşum? Ben kendimi bu yeşil sanıyorum.
Evet, ben yeşilim. Allah!
Allah, bu sefer kesin yenildim ya. Oha! Nasıl oldu lan o?
Ben nereden bileyim?
İnşallah rüyamda Joy yememişimdir.
<laughs>
İki tane kızgın adam versus e şey, iki tane çocuk adam.
Ha, olsun.
Onların takımında iki tane çocuk adam var. İki tane de kızgın adam.
Parçalandım. Kafam hatta adamın kol altına girdi.
Hı.
<laughs>
Videoyu izleyeceğim nasıl olduğunu çünkü görmedim.
Ben de. Zaten benim.
Ya bu videonun bir de montajı var ya. Bir saat mi ne sürdü sürdü. Aa, aklıma montaj demişken Minecraft'ı çekeceğim. Arkadaşlar. Hani aslında yani Minecraft'ı ee, silmiş olabilir.
Hayır, silmemişsin.
Çünkü son sürümünü çünkü son sürümünü yüklemek için.
Silmemişsin.
Son sürümünü ben sildim onu.
Hala duruyordu.
Çünkü son sürümünü yükledim. Bende son sürüm yoktu.
Ha, al sana. Ben maviyim değil mi?
Evet.
Tamam.
Herhalde mor değilsin.
<laughs> Ben mor değilim. Mor yok ki burada.
İşte onun için dedim. Elif seni ittiriyor arkadan. <laughs> Savaş lan adamla diye.
Tam da şeyimden ittiriyor. <laughs> Bari oradan ittirmeseydin. Sen ittirdikçe ben darbe alıyorum.
Oha.
Arkadaşlar herkesin parçası her yerde.
<laughs>
<laughs> Adamın yine kafasını.
Griler var. Ondan sonra siyahlar var. Maviler var. Birazdan yeşil de gelecek arasına. Ama gelmeyebilir. Bilmiyorum tam olarak. Gelecek mi? Geldi.
Evet arkadaşlar.
Her renkten var be.
Hmm, sadece bir gökkuşağı renkleri eksik.
Başka başka renkler de var ki.
Ha.
Turkuaz da var. Ela rengi de var. Ondan sonra biz bebek kanalı mıyız ya? Niye renkleri sayıyoruz?
<laughs> Aynen. Ha.
Oh! Oh!
Üstüne bir kafa atlayışı. Tam bacak arası.
Allah!
Arkadaşlar ben parçalandım. Kafam sadece bacak arasına gitti.
Arkadaşlar ben bir burayı hızlandırayım yoksa biz buraya geçemeyeceğiz. Hemen hızlandırıyorum. Bir Bu arada sesim böyle gitmiyor biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar hadi başlayalım. Biliyorum. Çok ince ve şey gidiyor.
Hızlandırılmış video. Yani inşallah. <laughs> Oradan uçan tekme atıyor be ya.
<laughs> Arkadaşlar birini ben mi?
Hayır. Niye neden yakınlaştırıp şey oldu lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Hayır biliyorsun.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Eymen ya.
Lan ölmeyelim.
Ölmem, merak etme, adama giriştim. Şu an iki...
Arkana iki tane bu arada şey kafası var.
<laughs> Aynen top gibi bir bana.
Of tam kafadan.
Aynen.
İşte böyle. Arkadaşlar şimdi yendik veya siz de gördünüz. Herhalde aynen gördünüz.
<laughs> Çünkü video çekiyorduk. Tabii görürler. Onların gözleri var.
Vay canına, ben de yok oldum. Ben de olmadıklarını zannediyordum.
Buradaki gibi tek kafaları yok herhalde.
Ay!
<laughs> Eymen o şey ses mi?
Lan biz bunu, bunları yenemeyiz ki.
Ben yenerim.
Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Arkadaşlar döndük. Arkadaşlar bu arada eğer yenilirsek ki zaten yenileceğiz.
Ben sen öldüm bile.
Ben şey yapmayacağım. Montajı çok uzun olduğu için bunu şey yapmayı düşünmüyorum. Çok uzun yapmayı düşünmüyorum diyor.
Montajlamayı.
Ama yani videoda değilken montaj yaptıktan sonra oynarım.
Sen.
Yani buraya falan geçeriz.
Aynen.
Hadi bir kere daha, ondan sonra Bibi.
Viking şapkası alalım mı?
Hayır alamıyoruz ki.
Neden?
Yok daha neler. on milyonuncu bölüme geç, ondan sonra alırsın.
Yok artık. Bu kadar
O sadece o survival oyunuydu.
survival oyunuydu.
Survival.
<laughs>
Hayatta kalma oyunuydu o. Ondan dolayı. Hayır.
İkimizi üst üste itiyorlar. Git sen bir şuraya. Ah.
Lan. Ha bakın ben böyle durduğum sürece bana vuramıyor. Aa aklıma gelmişken ee, şu zombi oyunu da yükleyeyim. Çekeriz. Tabii iki kişilik oyunu yükleniliyorsa. Çünkü oyun çok eğlenceliydi de büyük ihtimalle yüklenmedi.
Üç adamı birden öldü.
Hadi.
Parçalandım bu arada.
Ben bu adamı yenebilirim veya güç falan mı basayım lan? Kararsız kaldım.
Bacağın çok kötü hasar aldı bu arada.
Fark etti. Bu arada orası kolum, fark ettiysen.
Hmm. Bacağın şurası.
Hayır. Orada değil. Tüm hasarlar kola gidiyor.
Ne?
Elim kızardı herhalde, görmüyorsun.
<laughs> Görüyorum.
Montaj yaptıktan sonra acaba saat kaç? La saat şey ya, of daha bir sürü.
İki buçuktu.
Ya biliyorum. O.
O zaman neden soruyorsun saati?
Ya saat yirmi olmasını beklemem gerekiyor. Ve yendik. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Elif.
Bay bay.